Yüce Atamızın Türk çocuklarına ve tüm dünyaya armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı her yıl olduğu gibi bu yılda coşkuyla kutlayacağız. Bizler çocuklarımız için bu özel güne bir anlam katmak için işaret dili eşliğinde Türk Çocukları Marşımızla 23 Nisan programını açıyoruz.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları. Çiğde çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız. Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. Çiğde çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız. Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Atatürk çocukları.
23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Hi.
Merhaba Levi. Bugün 23 Nisan.
23 Nisan nedir?
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulması onuruna dünya çocuklarına armağan edilen ulusal bayramımızdır. Çocuk bayramın kutlu olsun Lili.
Teşekkür ederim.
Şimdi dünya çocuklarını İngilizce evine davet edelim mi?
Evet, harika.
Hello, welcome.
Hello.
Happy Children's Day.
Thank you so much.
What's your name?
My name is Alexis.
Where are you from?
I'm from France.
What nationality are you?
I'm French.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Hello, welcome. Happy Children's Day.
Hello. Thank you so much.
What's your name?
I am Enzo.
Where are you from?
I'm from Italy.
What nationality are you?
I'm Italian.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Hello, welcome.
Hi.
Happy Children's Day.
Thank you so much.
What's your name?
My name is Tayu.
Where are you from?
I'm from China.
What nationality are you?
I'm Chinese.
Nice to meet you. Hi, welcome.
Hello.
Happy Children's Day.
Thank you.
What's your name?
I'm Camille.
Where are you from?
I'm from Africa.
What nationality are you?
I'm African.
Nice to meet you. Hello, welcome.
Hi.
Happy Children's Day. What's your name?
My name is Odion.
Where are you from?
I'm from Germany.
Wow! What nationality are you?
I'm German.
Nice to meet you. Let's meet Lily. Lily, where are you from?
I'm from Turkey.
What nationality are you?
I'm Turkish.
Happy Children's Day Lily.
Thank you.
Bu güzel günü bize armağan ettiği için Mustafa Kemal Atatürk'e minnettarız. Ey yükselen yeni nesil! Gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz. Mustafa Kemal Atatürk. Today is 23rd of April, Children's Day. Happy Children's Day!